Arkadaşlar merhaba. Bugünkü Firebird veri tabanı dersimizde Excel'den veri aktarma işlemini göreceğiz. Örneğimiz şu olsun. Ee, internetten indirdiğim e, iller tablomuz var. Gördüğünüz gibi. Bunu internetten indirdim. Bu bir Excel dokümanı. Buradaki e, verileri e, kendi Firebird'de oluşturduğumuz veri tabanına aktarmak istiyoruz. Orada oluşturacağımız e, tabloya aktarmak istiyoruz. Bu Excel dokümanını kay-, e, kapatıyorum. Evet. Bu kenarda şöyle dursun. I B Export'umu çalıştırıyorum. Evet. Bu benim daha önce oluşturduğum veri tabanım. Önceki derslerimizde görmüştük. Bağlanıyorum. Evet. Burada daha önceden oluşturduğum dört adet tablom var. Ee, buraya Excel dokümanındaki verileri aktarmak istiyorum. Şuraya bir tablo oluşturacağım. Oraya atacağım. Şimdi şurada bir seçeneğim var. Import Data. Bu dış ortamdan, e, veri tabanına veri aktarmayı sağlıyor. Şimdi şuraya geldim. Table name. E, Firebird'de aktaracağımız tablonun adıdır arkadaşlar bu. Adına iller diyeyim. Ee, şurada bir seçeneğim var. Eğer e, bu iller tablosu veri tabanımda varsa onu drop et. Tabloyu drop et, yani sil, yok et anlamında. Şimdi şurada kaynak tipimiz, bakalım. Ee, şurada gördüğünüz gibi M S Excel, onu seçtim. Şuradan da kaynağımın bulunduğu yer, yani Excel dokümanımın bulunduğu yeri seçeceğim. Masa üstündeydi. Masa üstündeki şu klasör içerisindeki şu tabloydu. Evet. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şurada genel seçenekler var. First row, ilk e, satırdan itibaren mi alsın? Hayır. Şurada gördüğünüz gibi ilk satırda il koduyla il var. Bunlar e, başlık isimleri. Biz diyelim ki ikinci Satırdan al. Şimdi şuradan alacak onları. Diyor ki e, şurada çok uzun e, bir satır numarası vermiş. Bizim seksen bir tane ilimiz var. Ben bunu doksan yapayım. E, field names row. E, birinci satırımızı alan isimleri olarak alsın diyorum şurayı. Birinci satırımı. Şuradaki seçenekler var. Şunlara hiç dokunmuyorum. Şuralara bakalım. Ha, şurada da e, şunlara varchar değil de char diyelim. beş karakter diyeceğim. E, şu da char olsun. on altı karakter, ona dokunmayacağım. Şuraya da arkadaşlar il adı diyelim. Büyük harfle yazıyor. Biz de büyük yapalım. Bunun büyük harfle yapmanın bir anlamı yok. Yani buralar, buralar büyük harfle olduğu için ben de büyük harfle devam edeyim diye yaptım. Bu kaynak tablodaki alan adları, şunlar da hedef, yani oluşturacağımız tablodaki alan adları diyor. Start import F dokuz diyor. F dokuza da basabilirsiniz. Şunu tıklayabilirsiniz de. Evet. Gördüğünüz gibi imported, imported seksen bir adet kayıt import edildi. OK diyorum. Gördüğünüz gibi bakın iller tablosu bu. Buradan da görüyorsunuz. Şurada hemen otomatik olarak açtı zaten. Evet. E, uygulama olması açısından e, şöyle bir şey yapayım buraya. E, şuraya yeni bir alan açıyorum. Buna plaka kodu diyeceğim. E, plaka kodu dedik. Şuna not null diyorum. Integer yapacağım. Ee, başlangıç değeri olarak da otuz dört değerini vereyim. İstanbullu yapıyorum hepsini, mevcut kayıtları. Ee, tamam diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi e, bunun nedeni arkadaşlar şu, bu uyarının nedeni diyor ki sen e, bir not null boşluk içeremeyecek bir alan oluşturdun. E, biz ve oraya dedin ki default olarak otuz dört değerini ver. E, bu bir uyarı yapıyor bize. otuz dört değeri vereceğini söylüyor. OK diyorum. Bakın zaten komutu kendisi yazıyor şuraya. Commit diyorum. E, şuradan Zaten commit etmiştim ama bakalım. Gördüğünüz gibi plaka kodunu buraya işlemiş oldu. Ee, şu field'dan şuralara bakacak olursak şu karakterde ben integer diye bir alan oluşturdum. Şimdi şunu yapalım. Ee, uygulama olması açısından şuradaki il kodundaki değeri plaka koduna aktaralım. Şuraya geliyorum. S Q L editöre. Şurada e, şöyle bir update komutu yazacağım. Update diyorum. Update e, iller tablosu. E, bu bir alias takma isim tanımlıyorum. E, arkadaşlar bunun nedeni, takma isim tanımlamamın nedeni e, bana e, alan adlarını bulma açısından bir kolaylık sağlayacak. Bakın göreceksiniz. L e, nokta dediğim zaman gördüğünüz gibi bakın e, iller tablosuna L adını vermiştim. Uzun uzun iller yazacağıma L dediğimde yanına da bir nokta koyduğumda bu e, alanları getirdi. Plaka koduna eşittir diyorum. Yine L'deki il kodunu at. Bunu çalıştırmak istiyorum. Update dedim. Bakın. Evet. Oradaki e, il kodundaki değerleri plaka koduna aktarmış oldu. Şuradan commit diyorum. Evet. Bunu kapatalım. Bakalım gerçekten de o işi yapmış mı? Buradan da bir commit diyelim. Evet, data diyorum. Gördüğünüz gibi buradaki il kodundaki değerler buraya aktarılmış oldu. Ee, şunu artık silmek istiyorum. Uygulama olması açısından yaptım bunu. Yes diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi e, bu update'i de gerçekleştirdim. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki ders, dersimizde görüşmek üzere. Ee, önceki videoları da takip ederseniz iyi olur. Kolay gelsin.